Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben bugün saç bakımı yapacağım. Ben arkadaşlar saçlarımı bu aralar çok uzun saça ben taktım. Saçlarımın uzamasını istiyorum. Arkadaşlar en son saçımda bayağı bir değişiklikler olmuştu. Saçımı falan boyamıştım. Şu anda boyalarım bu şekilde. Yavaş yavaş akıyorlar. Kalıcı boya ama yani duş falan aldıkça geçiyor tabii ki birazcık. Akıyor akıyor daha da sıraya dönüşüyor. Şu anda bu şekilde boyalı yerlerim. Arkadaşlar şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün arkadaşlar saç bakımı yapacağız. Hem de uzatıcı. Ee, sizlere e, tavsiyelerim olacak. Sprey falan. Ee, onları yapacağız. Saç kremi falan uygulayacağız. O zaman videomuza geçelim. Arkadaşlar ilk olarak uzaması, sağlıklı uzaması ve dökülmemesi için bu spreyi kullanacağım. Bir tane arkadaşım da merak etmişti. Bunu kullanıyorum. Ee, şimdi bunu... Ay kapağı yokmuş. Şimdi bunu uyguluyoruz. Çok sıktık. Şimdi tarayalım bakalım. Ben bunu daha çok yatarken yapıyorum. Ama gündüzleri de canım sıkıldıkça bazen sıkıyorum böyle uzaması için. Yani arkadaşlar sağlıklı uzaması için bunu ben uzun saçlarken de e, çok kısa kestirmiştim. E, bundan sürekli kullandım ve o kadar uzadı yani. Sonra yine kestim. Bazen canım kısa saç istiyor, bazen uzun saç. Şu şekilde tarıyorum şimdi. Taradım arkadaşlar. Şimdi sıradaki ürünümüzü getireceğim. Arkadaşlar şimdi birkaç tane saç spreyi ürününü karıştırdım. Şimdi saç dibime döküyorum. E, dibime derken her yere döktüm. Siz bunu böyle elinizde de diplerinize uygulayabilirsiniz. Çok sessiz konuşuyorum nedense. Bunu uygularken dikkatli yapın çünkü her yere dökülüyor. Yani gördüğünüz gibi. Bunu saç diplerine uyguluyorum. Sonrasında yediriyorum ve tarıyorum.
Ee, ben sonrasında duş alacağım arkadaşlar. Bütün spreyler falan gidecek. Sonra yumuşacık saçları elde ediyoruz. E, duş almaya da bilirsiniz. Ama kremsi şeyler kullanmayın. Yoksa duş almak zorunda olursunuz. Kremsi saç maskesi vesaire kullanmayın. Kullanacaksınız da duş alın hemen arkasından. Şimdi arkadaşlar şöyle tarıyorum. Arkadaşlar ben sonrasında duş alacağım için böyle bir kremsi e, wax gibi olan ama wax olmayan bir şey kullanıyoruz. Bunu bu şekilde çok az sürüyorum ben bunu. Hatta bu kadar yetiyor. Yoksa saçınız yağlanır, duş almanız gerekiyor. Zaten alıyorum. Alacağım. Yani sanki çok az mı oldu? Yani bu kadar uygulayacaksınız. Sonrasında bunu yediriyorum. <laughs> Şimdi yediriyoruz. Tamam, bu da bu kadar yeter. Tamam. Arkadaşlar şimdi bitti saç bakımı. Şimdi duş alıp geliyorum. Yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi en son duş alıp geleceğim demiştim. E, duşumu aldım ve geldim. Şu an saçlarımı sadece topladım. Hiçbir şey yapmadım. Şimdi arkadaşlar e, saçlarımı birazcık tarayacağım. Sonrasında fön yapacağız. Şu an arkadaşlar saçlarımı bayağı... Bu arada arkadaşlar duştayken yazın saçlarınıza soğuk su dökün. Ee, çok ama çok hızlı uzatıyor soğuk su. Çok iyi geliyor saçı. Bunu da belirteyim. Arkadaşlar duştayken saçıma ne sürdüğümü söylüyorum. Ee, saç kremi ve normal dalin, dalinle yıkadım. Ee, ve müthiş oluyor. Yumuşacık şu an saçlarım. Bakımdan sonra duş alınca çok iyi yani. Arkadaşlar şu an boya akmış gibi duruyor ama akmadı.
Arkadaşlar şimdi tarıyorum. Arkadaşlar şimdi saçlarımı kurutacağım. Aldım geldim. Ee, fiş burada, siz buradasınız. O zaman kamera değişikliği. Niye böyle yaptım bilmiyorum. Arkadaşlar çok sıcak. Ben yaz ayları bu kadar kurutuyorum. O yüzden yeter. Edit yapın. Yapmayın, yapmayın, yapmayın. Vazgeçtim. Şimdi yapabilirsiniz. Yapmayın, yapmayın, vazgeçtim. Ya da şöyle yapın belki. Bebekler dalin sıkıyor. Pıs pıs pıs. Pıs pıs pıs. Bebekler bir bela kaçıyor. <laughs> Hiçbir şekilde yapmayın beni edit. Neyse bu kadar. Şimdi e, Dalin'in saç tarama spreyi ama bilmem ne işte. Bundan sıkacağım. Kolay saç taranıyormuş bunlar. Yumuşuyormuş daha fazla. Bundan sıkıyorum. Bebekler bir bela. Burada arkadaşlar full ıslak hali. Arkadaşlar sonrasında ben e, kendim kendi saçımı örebiliyorum ama değişik örüyorum. O yüzden anneannemi ördüreceğim.
Şimdi arkadaşlar anneanneme ördürüp geliyorum saçımı. Ördürmek de saç uzatır o yüzden. Arkadaşlar anneannem meşgulmüş. Ben de kendi saçımı kendim öreceğim. Allah izin verirse. Neyse ver, verir. Şimdi örüyorum. Bismillah. Evet. Biz örmeye geç kalacağız. Ben örmeyi çok yavaş yapıyorum. Elsa örüyor gibi örüyorum burada yandan. Yoksa göremiyorum. Şu an kameraya bakmıyorum. Kendime bakıyorum. Çünkü örgü ördüğüm için. Niye böyle bir şeyler söylüyorum onu da bilmiyorum. Bakın çok saçma örüyorum ben. Sıkı oldu ama çok yani değişik bir şey oldu. Bu nasıl örgüdür? Müthiş olduktan sonra benim bakışım. Çok güzel oldu arkadaşlar. Bayıldım kesinlikle. Yapın. Neyse ben bu şekilde ördüm. E, ne kadar saçma olsa da ördüm. Ördüm arkadaşlar. Arkadaşlar hiç beğenmedim. O yüzden bir daha örmeye çalışacağım. Bu sefer ikili öreceğim. Ama öbürüne toka bulabilirsin. <laughs> Çok az. O müthiş örgümü sergiliyorum. Allahümme salli ala yapıp geliyorum. Bunu çok aşırı güzel bir şekilde ördüm. Bakın bunu çok beğendim. Video çok uzun sürecek. Video çok uzun sürecek. CapCut bana lütfen yardım et. Evet. Oldu. Şimdi sıra burada. Arkadaşlar bu sefer video ile öreceğim. Uzun sürerse de sürsün video. Çünkü gideceksin diyeceksiniz ki yorumlarda linç olarak. Gidiyorsun sonradan anneanneni ördürüyorsun. Bu nasıl iş falan diyeceksiniz. Hayır, anneannemi falan öldürtmüyorum. Şu an anneannem meşgul. Ee, o yüzden bu şekilde örüyorum yani. Görüyorsunuz. Bunu biraz daha kalın seçmişim. Bunu da örüp geliyorum. Arkadaşlar saç bakımım bu şekildeydi. Saçlarımı gördüğünüz gibi ördüm. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öperim. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.